Şimdi soruları çözerken birkaç şeye dikkat edeceğiz. Yani sanki sınavdaymış gibi ve nelere dikkat etmemiz gerektiğine bakarak soruların çözümünü yapacağız. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki A, B, C kağıtları verilmiştir. Mesela dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi burası. Burada bazen dikdörtgen bazen kare verir. Bu da sorunun çözümünü etkiler. A kağıdının uzun kenar uzunluğu dokuz kök iki, C kağıdının uzun kenar uzunluğu dört kök üç ve B kağıdının kısa kenar uzunluğu iki santimetredir. Şimdi bunları yerleştirebiliriz arkadaşlar. Mesela A kağıdının uzun kenar uzunluğu şurası dokuz kök iki kadarmış. Yani dokuz içeri girerse seksen bir çarpı ikiden ne olacaktır arkadaşlar? yüz altmış iki olacaktır. Şimdi bu yüz altmış iki ne ile ne arasında olduğunu verir aslında. yüz altmış iki sayısına baktığınız zaman hani on iki ile on üç arasında bir değerdir. İşte on üçten küçük, on ikiden büyük bir değer olması gerekir. Peki C'ye baktığınız zaman C'nin uzun kenar uzunluğu da dört kök üçmüş. Şimdi dört kök üç dediğimiz dört içeri girerse on altı çarpı üçten kırk sekiz olur. O da değer aralığı bakımından yani yedi ile altı arasında bir değere sahip olması gerekir. Şimdi B kağıdı kısa kenarına paralel olacak biçimde kesilerek alanı santimetre kare cinsinden doğal sayı olan eş kareler elde edilecektir. Buna göre elde edilebilecek karelerin sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi B'nin kısa kenarı ne kadar arkadaşlar? Şurası iki. Peki kare dediğine göre ikiye iki kareler olması lazım. O zaman ikinin katı olan şöyle sayılar gelmesi gerekir. Mesela üç tane kare olsa bakın üç kareyle ne yapabilir? üç çarpı ikiden altı olması lazım. Şuradaki B'nin uzunluğu olabilir mi? Alttakine uygun. Evet, on iki ile on üçten daha küçük bir şey olması lazım ama üsttekine uygun değil. Çünkü C bile altı ile yedi arasında olduğu için altı olamaz. Demek ki cevabımız A seçeneği. Peki dört olabilir mi? dört çarpı ikiden sekiz olması lazım bakın. dört çarpı ikiden şuranın sekiz olması gerekiyor. Olabilir mi? Ora olabilir. beş çarpı ikiden on olması lazım. Olabilir mi? Olabilir. altı olabilir mi? altı çarpı ikiden on iki olabilir. Yani şuranın uzunluğu on iki olabilir mi? Olabilir. Bir problem yok. Demek ki hangisi olamazmış? A seçeneği. Bir laboratuvardaki iki virgül sıfır kırk sekiz çarpı on üzeri altı adet kabın her birinin içerisinde sıfır tam yüzde beş çarpı on üzeri dört mililitre sıvı vardır. Bu kaplardaki sıvıların tamamı on eş bölmeye ayrılmış bir mililitrelik özdeş tüplere her birinin sekiz bölmesi, yani tamamı dolu değil arkadaşlar, dolu olacak biçimde aşağıdaki gibi paylaştırılıyor. Buna göre kullanılan toplam tüp sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle düşünelim. Elimizde kaç tane kap var? iki virgül sıfır kırk sekiz çarpı on üzeri altı adet. Ve her birinin içerisinde ne kadar mililitre var? sıfır virgül sıfır beş, onu da yazalım. sıfır virgül sıfır beş çarpı on üzeri dört mililitre. Ve bu kaplardaki sıvıların tamamı on eş bölmeye ayrılmış bir mililitrelik özdeş tüplere. E, fakat bunların tamamı ne kadar dolu? sekiz bölmesi. Yani sıfır virgül sekize bölmemiz gerekiyor. Peki sıfır virgül sekize Bölelim arkadaşlar. Bölmeden önce ama buradaki sayıları biraz daha sade hale getirelim. Mesela ne olabilir? iki virgül sıfır kırk sekiz on üzeri altı ile çarptığınız zaman bu ifadeyi şöyle yazayım. Bakın buraya yazayım. iki bin kırk sekiz diye yazabiliriz. Çarpı on üzeri altıya hani bir, iki, üç, üç basamak sağa kaydırdım virgülü. Virgülden kurtardım. O zaman on üzeri altıyı on üzeri üç diye yazabiliriz. Çarpı sıfır virgül sıfır beşi beş diye yazsak yanındaki onun kuvveti iki basamak, bakın virgül iki basamak sağa kaydığı için iki basamak küçülür, on üzeri iki olur. Bölü alttaki ifadede sekiz çarpı on üzeri eksi bir diye ifade edilebilir. Peki buradaki ifadeler iki bin kırk sekiz, bakın ikinin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? iki üzeri on bir çarpı on üzeri üç, on üzeri iki, on üzeri beş yapar. Çarpı beş bölü sekiz sayısı iki üzeri üç diye yazılabilir. Çarpı on üzeri eksi bir. Şimdi arkadaşlar iki üzeri üç, iki üzeri on bire bölsem iki üzeri sekiz olur. on üzeri beş, on üzeri eksi bire böldüğünüz zaman üslü ifadelerde kural neydi arkadaşlar? Tabanlar eşitse üstler birbirinden çıkarılırdı bölme işleminde. on üzeri beşten on üzeri eksi bir çıkarırsam on üzeri altı olur. Çarpı beş. Ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? Şimdi iki üzeri sekizi şöyle yazsam iki üzeri yedi çarpı iki üzeri bir çarpı on üzeri altı çarpı beş diye yazsam. Dikkat ederseniz arkadaşlar iki ile beşin çarpımı ne olacaktır? on olacaktır. O zaman ben bu ifadeyi iki üzeri yedi çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri altı yani iki üzeri yedi çarpı on üzeri yedi diye yazabilirim ki daha fazla devam etmeme gerek yok. Zaten bu şekilde şıklarda var arkadaşlar. Üçüncü soru biraz farklı bir soru aslında. Deneyerek bulacağımız soru kalıplarından birisi. Farklı renkteki dört boncuğun birer adetlerinin kütlelerinin gram cinsinden çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiştir. Hiçbir şey yapamasak bile bu tür sorularda en azından şunu yapmamız lazım. Bu gram şeklinde çözümlenmiş olan verilen ifadeleri ondalık olarak hangi sayıya karşılık geldiğini yazmak lazım. Mesela burası üç tam yüzde yirmi beş diye gelecektir. Burası sıfır tam yüzde yetmiş beş, diğeri iki tam yüzde yetmiş beş, diğeri de sıfır tam yüzde yirmi beş diye gelecektir. Her renkten en az bir tane boncuk kullanılarak bir kolye yapılmıştır. O zaman bu, şöyle yapalım. Her birinden önce birer tane kullanalım. Her birinden bir tane kullandığınız zaman topladığınızda ne yapar? üç, yirmi beş, dört, altı, yetmiş beş, yedi. Buradaki sayıların toplamı yedi yaptı. Peki bu kolyedeki boncukların toplam kütlesi otuz iki gram olduğuna göre kullanılan toplam boncuk sayısı en az kaçtır? Yani mümkün olduğunca kütlesi fazla olandan daha fazla kullanman gerekiyor. Peki otuz ikiden yediyi çıkarsak, yani her birinden birer tane kullansak geriye ne kadar kaldı? yirmi beş gram. Olabildiğince şundan, yani fazla olan hangisi? Mavi. Ondan daha fazla kullansak, mesela çifter çifter düşünelim. üç yirmi beş, üç yirmi beş daha iki tane kullansam ne olur arkadaşlar? altı buçuk. Sonra bir iki daha kullansam altı buçuk daha on üç. Bir iki daha kullansam on dokuz buçuk. Bir iki daha kullansam bu sefer nereye gidiyor? yirmi altıya gidiyor. Demek ki bir iki tane daha kullanmayacağız. Ama ne yapabiliriz? Bakın on dokuz buçuğa kadar altı tane daha maviden kullandık. Peki diğerlerini yani yirmi beşten on dokuz buçuğu da çıkardığımız zaman geriye beş buçuk kaldı ki bu beş buçuğu da hangisinden tamamlayabilirim? Bakın dikkat ederseniz şurada sarılar var. Onlardan iki tane daha kullandığımız zaman beş buçuk yapar ki ha, demek ki o zaman bakın altı, iki daha sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ile bu işi bitirebilirim. Dördüncü soru şu ana kadarki sorulan sorular içerisinde gerçekten orijinal olan sorulardan birisi. Çünkü Milli Eğitim'in soruları içerisinde böyle düzgün altıgenli bir soru kalıbı çok fazla görmüyoruz. yedinci sınıfta bu konuyu görüyoruz arkadaşlar. Ve köşegen uzunlukları genelde kenarın iki katı olan uzunluklar. Ama bu bilgiyi e, soru içerisinde vermemiş. Çevresinin uzunluğu sıfır virgül on beş çarpı on üzeri dört. Ne demek bu? Virgülden kurtaracak olsak on beş çarpı on üzeri iki olacaktır. Ve olan düzgün altıgen şeklindeki özdeş çikolata kutuları dikdörtgen şeklindeki bir rafa dizilmiştir. Birer köşeleri çakışacak biçimde yerleştirilen kutulardan baştaki ve sondaki kutuların birer köşeleriyle rafın kenarları çakışmaktadır. Bu rafa dizilen kutu sayısı yirmi olduğuna göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç milimetredir diye sormuş. Şimdi bakın burayı şöyle düşünebiliriz. Şuradaki uzunluğu bulsam bundan kaç tane var bakın şöyle yirmi tane var değil mi? Yani şuradaki uzunluğu bulduğum zaman yirmi ile çarptığımda bize cevap verir. Fakat burada çok kolay olan bir şey var aslında. O da şu. Şimdi çevresi ne kadardı arkadaşlar? on beş çarpı on üzeri iki yani bin beş yüzdü. Peki bu çevresi, bir tanesinin çevresi. E kaç kenarı var? altı. E ben bin beş yüzü altıya bölsem bakın bin beş yüz bölü altıdan ne yapar? iki yüz elli yapar. Şimdi burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kenar uzunluğu yani şurası iki yüz elli milimetre. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Aradaki şu benim sarıyla gösterdiğim yani şu bölge e, kenar uzunluğunun iki katıdır. Neden böyledir? Çünkü e, düzgün altıgenler şöyle aslında altı tane eşkenar üçgen yardımıyla oluşturulmuş şekillerdir. Ve buradaki kenarlara baktığınız zaman şunu görürsünüz. Burada bir, iki tane kenar uzunluğu, yani şuradaki kenar uzunluğuna eşit olduğu için iki yüz ellinin iki katı olması gerekir. O zaman orası için iki yüz elli çarpı iki çarpı kaç tane var bundan? yirmi tane var demiştik. Çarpı yirmi bize neyi verecektir? A ile B arasındaki mesafeyi verecektir. E, peki çarptığınız zaman iki çarpı yirmi beş elli, elli çarpı ikiden yüz. Sonra bir, bir sıfır da buradan geliyor arkadaşlar. Onları da eklediğiniz zaman on bin. Peki on bini biz nasıl gösterebiliriz? on üzeri dört diye gösterebiliriz ki A B'nin uzunluğu neymiş? on üzeri dört milimetredir.
Aşağıda ön yüzlerinde birer sayı yazılı olan mavi, kırmızı ve sarı kartlar verilmiştir. Sarı kartlardan iki tanesi seçilip birindeki sayı mavi karttaki sayı ile diğerindeki sayı kırmızı karttaki sayı ile çarpılıyor. Daha sonra kalan dört sarı karttan ikisinde yazan sayılar çarpılıyor. Bu üç çarpımdan elde edilen sonuçlar x, dokuz ve ondur diye söylemiş. X sayısı sekiz ile dokuz arasında olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi x elde etmek için kullanılan kartlardan biridir? Şimdi bakalım e, buradaki sonuçlar neler oluyormuş. E, büyük bir ihtimalle buradaki sırayla vermişler arkadaşlar. Sırayla vermemiş dahi olsalar denediğiniz zaman çıkmadığını göreceksiniz. Neden? Çünkü bu şartları sağlayan kartlardan biri hangisidir diye verdiğine göre büyük ihtimalle bu şartları sağlayan bir tane değer var. Peki o zaman şöyle düşünelim. Mavi kartla bir tane mavi kart var. Onunla bir sayıyı çarptığımız zaman, yani kök yirmi ile iki kök beşte bir sayıyı çarptığımızda sonuç hangi sayı olduğunu bilmiyorum. Bu x'miş. Sonra diğer sayı kırmızı kart, yani üç kök üç. Bu kartla diğer sayıyı çarptığımız zaman hangi sayı olabilir? Bakın şurası üç kök üç. üç kök üçü kökten kurtaracak bir şey var mı burada? Var. Kök üç var. E, kök üç ile çarptığınız zaman dokuzu veriyor mu? Veriyor. O zaman demek ki bu iki kart şu an kullanılmış oldu. Bir de onu veren bir sayı olması lazım. Şimdi onu veren hangi sayılar olabilir? Bakın kök iki ile beş kök iki olabilir. E, kök iki ile beş kök ikiyi çarptığınız zaman o da onu verecektir. O zaman şu iki kart da gitti. Peki geriye ne kaldı? Bakın iki kök beş, bir de iki, kök altı ve kök beş. Şimdi diyor ki x sayısı sekiz ile dokuz arasında. E, x sayısı sekiz ile dokuz arasında olduğuna göre yani kök altmış dört ile kök seksen bir arasında bir sayı olması lazım. Şimdi iki kök beş çarptığınızda bu aralıkta olan hangi sayı var? Aslında iki şu an sırıtıyor. Niye? Çünkü kök yirmi ile iki kök beş demiştim ama kök yirmi diye yazmak daha kolaymış. iki ile çarptığınız zaman iki kök yirmi yani kök seksen olacaktır ki direkt cevabı veriyor. Demek ki cevabımız D seçeneği. E diğerleriyle çarptığınız zaman birinde kök yüz yirmi, birinde kök yüz yapacak ki işime yaramıyor. Peki bir de tersinden düşünelim. Yani sırasıyla vermediğini, Milli Eğitim'in bu soruyu sırasıyla vermediğini düşünsek. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Mesela kök iki ile beş kök ikiyi kullanmadığımızı düşünsek. Mesela diğer türlü yapalım. Kök yirmi iki kök beşti. Onun on olduğunu, yani buradaki sayıyı on, e, buradaki sayının da çarpımının x olduğunu düşünseydik. Şimdi buradaki sayı nasıl olabilir? iki kök beşte neyi çarparsak on olur arkadaşlar? Şurada bakın kök beş var. Ha, o zaman bu sayı gitti. Peki devam edelim. Şu ikiyi de artık şöyle onu da baştan alalım. O zaman geriye kalan kartlar hangileriydi? E şu kök üç de gitmişti. dört tane kart var bakın. iki, kök altı, kök iki, beş kök iki. Bunları nasıl çarpabilirim? Ya iki ile kök altıyı çarpmışımdır. Ya iki ile kök ikiyi çarpmışımdır. Ya iki ile beş kök ikiyi çarpmışımdır. Başka?
Kök altı ile çarpmış olabilirim. Mesela kök altı ile kök ikiyi çarpmış olabilirim. Kök altı ile beş kök ikiyi çarpmış olabilirim şöyle. Başka bir ihtimal daha kaldı. Kök iki ile beş kök ikiyi çarpmış olabilirim ki zaten bu ifade ona eşitti. sekiz ile dokuz arasında olmaz. Peki bu ifadeye bakalım. beş kök on iki yine sekiz ile dokuz aralığında değildir. Kök altı ile kök ikiyi çarptığınız zaman kök on iki işime yaramaz. iki ile beş çarpsanız on kök iki yine istediğim aralıkta değil. iki kök iki yine kök sekize eşit. iki kök altı kök yirmi dörde eşit ki ha, demek ki Milli Eğitim verdiği soru içerisinde aslında kullandığı sıra normal kendi sonuçların çıktığı sıraymış. O zaman cevabımız neymiş arkadaşlar? D seçeneği. Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı. Burası önemli bu tip sorularda ve her birinin kenar uzunluğu otuz santimetreden kısa olan. Şimdi otuz santimetreden kısa olan dikdörtgen şeklinde özdeş iki kağıt verilmiş. Bu kağıtlardan biri uzun kenarları çakışacak biçimde şekil birdeki gibi, diğeri ise kısa kenarları çakışacak biçimde şekil ikideki gibi katlanıyor. Yani biri dikey biri yatay katlanıyor ve üst üste geliyor arkadaşlar. Her iki şekilde de elde edilen dikdörtgenin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı. Şimdi halen doğal sayı oluyorsa, ikiye katladığı halde doğal sayı oluyorsa bu şu demektir. Kenarların ne olması lazım? Buradaki sayıların çift olması lazım. Yani şuranın ve şuranın çift sayılar olması gerekiyor. Ve aralarında asaldır. Şimdi ha, katladıktan sonra da aralarında asal olacakmış. Buna göre başlangıçtaki kağıtlardan birinin çevresinin uzunluğu en fazla kaç santimetredir diyor. Şimdi otuz santimetreden kısa dediğine göre demek ki kimleri alabilirim? O da yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi dört diye deneyerek gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki şöyle olabilir mi? Mesela burası yirmi sekiz olsa, burası yirmi altı olsa. Katladığınız zaman ne olur arkadaşlar? Burası on üç olur, burası yirmi sekiz olur. İşime yarar mı? Yarar aslında. Peki bu taraftan işime yarar mı? Bir de ona bakalım. Burası on dört olur, burası yirmi altı olur. He, olmadı. Şimdi o zaman şöyle bir şey düşünmek lazım. Ne olursa olsun ikiye bölündüğünde her iki tarafta da demek ki sayıların aslında ikiye bölündüğünde bile bir de tek olması gerekiyor. Ha, o zaman yirmi sekizi alamam. yirmi dördü de alamam. E, yirmi iki olabilir. Bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Şimdi şunları silelim. Bir de o şekilde deneyelim. Hemen şuraya yirmi altıyı yazdım. Buraya da yirmi ikiyi yazdım. yirmi altıya yirmi iki geldiği zaman bakın dikkat ederseniz burası ne olur? on bir. Burası yirmi altı. Peki bu şekilde baktığınız zaman burası on üç, burası yirmi iki. Aralarında asallığı sağladı mı? Sağladı. Zaten çiftleri özellikle çıkarmıştık. Çünkü çiftleri çıkarmasaydık hep şöyle olacaktı. Ya diğer şekilde ya birinci şekilde ya ikinci şekilde muhakkak bir tane çift karşımıza çıkacaktı. Peki her iki şekilde de elde edilen dikdörtgenin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve aralarında asaldır demişti. Buna göre çevresinin en fazla olduğu durumu soruyordu. E, çevresi ne olacaktır arkadaşlar? Baktığınız zaman yirmi altı, yirmi iki daha toplarsanız kırk sekiz. İki katını aldığınız zaman doksan altı olur ki cevabımız C seçeneği.
Kareköklerle ilgili çok klasik bir soru kalıbı aslında. Arada olmayla ilgili sınavlarda çok fazla karşımıza çıkan sorular. Çünkü Milli Eğitim'in şu ana kadarki kareköklerde çıkan sorularına baktığınız zaman arada olma, yaklaşık değerle ilgili çok fazla soru kalıbı görüyoruz. Bu soru da ona benziyor. Şimdi aşağıdaki dikdörtgen şeklinde bir kart ve kısa kenarın uzunluğu yedi santimetre olan dikdörtgen şeklinde bir zarf verilmiştir. Şimdi kısa kenarı ne kadarmış arkadaşlar? Şuraya baktığınız zaman burası yedi. Peki bu kart şekil birdeki gibi kısa kenarları çakışacak biçimde katlandıktan sonra herhangi bir kenarı zarfın uzun kenarıyla çakıştırılarak yerleştirildiğinde her zaman bir santimetrelik kısmı dışarıda kalıyor. Şimdi nasıl her zaman bir santimetre kısmı dışarıda kalır? Demek ki böyle katlandığı zaman ister dikey ister yatay ne olursa olsun her zaman bir santimetresi dışarıda kalıyorsa bu kenarla bu kenar birbirine eşit olması gerekiyor. Ve bir yedi daha ne yapar toplamda arkadaşlar? sekiz. Ha, demek ki burası sekiz, burası da sekiz. Ha, o zaman burası sekiz. Şuranın tamamı ne kadar olması gerekiyor? on altı santimetre. Peki bu kart katlanmış olarak şekil ikideki gibi kesildikten sonra açılarak aynı zarfa yerleştirilmek istendiğinde zarfın uzun kenarlarından taşmaktadır. Peki ne kadar? Katlanıyor bakın. Sonra üç buçuk santimetre kesiliyor. Peki üç buçuk buradan gitse, üç buçuk başından diğer tarafından gitse arkadaşlar şöyle düşünün bunu. Buradan da üç buçuk santimetre gitse ne kadar azalır? Toplamda yedi santimetre azalacaktır. O zaman aradaki fark ne kadar kalacaktır? Burası on altıdan yediyi çıkarırsanız dokuz santimetre kalacaktır. O zaman elinizde dokuza sekiz uzunluğunda böyle bu ebatlarda bir dikdörtgen şeklinde kağıt kalır ki buna göre diyor bu zarfın uzun kenarının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın dikkat ederseniz sekiz sığıyor. sekiz şu şekilde yerleştirildiğinde zarfa sığıyor ama dokuz olduğu zaman sığmıyor. Demek ki sekiz ile dokuz aralığında bir uzunluğa sahip olması lazım zarfın şu uzunluğu yani. Peki sekiz neye eşit? Kök altmış dörde. dokuz da kök seksen bire. Bu aralıktaki değerlerden birisi olması gerekiyor. Peki ikiyi içeri alsanız dört çarpı on beşten kök altmış olur. altı içeri girse otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki olabilir ki zaten cevap olacaktır. Peki üç içeri girse dokuz çarpı ondan doksan işime yaramaz. dört içeri girse on altı çarpı altıdan doksan altı olur ki işime yaramayacaktır. Cevabımız B seçeneği. Geldik çok karıştırılan bir soru kalıbına. Şimdi bu soruda mavi, kırmızı, pembe ve sarı çemberlerin, dairelerin, bu avizelerin büyüklüğü biraz kafa karıştırmış gibi duruyor. Fakat soruda herhalde şurası tam olarak anlaşılmıyor arkadaşlar. Şurası aynı hizada bakın. Mavi, kırmızı, pembe, sarı avizeler aynı hizada duruyorlar. Ve ipler uzadığı zaman o mavi, kırmızı, pembe, sarıların da uçları aşağı doğru inmeye başlıyor. Peki ne kadar başlıyor? Şimdi bu lambaların iplerin uzunluğu aşağıda verilen oranlarda artırılarak diyor avizenin görünümü değiştirilecektir. Mesela mavi ne kadar artırılmış? yüzde beş. kırk kök ikinin arkadaşlar kırk kök ikinin yüzde beşi ne yapar? Şimdi bir sayının yüzde beşi aslında yirmide biridir.
E, kırkı yirmiye bölseniz iki, iki kök iki. iki kök iki uzar. iki kök iki aslında kaça eşittir? Kök sekize. Yani mavi ne kadar uzayacaktır? Kök sekiz kadar. Aşağı inecektir. Kök sekiz sadece aşağı iniyor arkadaşlar. Peki kırmızıya baktığınız zaman yüzde dört uzuyor. elli kök üçün yüzde dördü ne kadar olacaktır? Şimdi elli ile yüz sadeleşse bir, iki, iki bölü, dört bölü ikiden iki kök üç çıkar ki iki kök üç kök on ikiye eşittir. Kök on iki aşağı inecektir arkadaşlar. Yani şu an mavinin daha aşağıda, zemine daha yakın olma şansı gitti. Peki pembeye bakalım. yirmi kök beş. Onu da şöyle yazalım. yirmi kök beş, o da yüzde beş uzayacakmış ipi. Ama ipi uzuyor bakın. Peki yüzde beş uzasa yirmi ile beş zaten çarptığınız zaman yüzü götürür. Sadece kök beş. O zaman kök beş uzayacak arkadaşlar. Peki sarıya baktığınız zaman o da yüzde iki. Sarının ipi ne kadardı? elli kök altı idi. yüzde iki uzadığı zaman da o da şöyle olacaktır. iki bölü yüz. iki ile yüz sadeleşse bir bölü elli. elliler birbirine götürürse kök altı kalacak ki şu anki durum itibariyle en aşağı inecek olan hangisi arkadaşlar? Kök on iki ile kırmızı. Yani cevabımız ne olması gerekiyormuş? D seçeneği. Bir okulda açılan kurslar ve bu kurslara katılan öğrenci sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu kurslar için açılan sınıflarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Sınıflardaki öğrenci sayısı ondan fazla yirmiden az. Yani on ile yirmi aralığında olması gerekiyor. İki kursun sınıfları okulun alt katında, diğer kursun sınıfları ise üst, üst katındadır diyor. Şimdi ne olması lazım? Şöyle. Yani alt katında ve üst katında. O zaman hani A ile B alt katta olabilir, A ile C alt katta olabilir, B ile C alt katta olabilir. O zaman dış, yukarıda C, B ya da A olması gerekiyor arkadaşlar. Peki alt katta bulunan tüm sınıflardaki öğrenci sayıları birbirine eşit. Üst katta bulunan sınıflardaki öğrenci sayıları birbirine eşittir. Öğrencilerin tamamı sınıflara yerleştirildiğine göre kurslar için açılan sınıf sayısı en az kaçtır? Şöyle düşünelim. A ile B en aşağıda olsa kırk sekiz ile otuz ikinin ortak bir böleni var mı? Var. on altı olur. O zaman on altı olması için arkadaşlar şöyle olur. Buradan iki sınıf, buradan üç sınıf çıkar. Peki altmış, altmışın da artık hani ortak bölenler içerisinde diye bir şey yok. on ile yirmi aralığında bir şube sayısı, yani bir öğrenci sayısı düşünmem lazım. altmışın bölenler içerisinde on ile yirmi arasında ne var? on beş var. on beşe bölseniz, hani on beşe böldüğünüz zaman dört sınıfta buradan çıkar. Toplamda dokuz sınıfla bu işi bitiririz. Bu ilk durum. Peki o zaman dokuzdan daha aşağı başka bir şey bulabilir miyiz diye bakacağız. Demek ki D seçeneği olamaz. Peki A ile C'ye baktığınız zaman, şimdi A ile C'ye baktığınız zaman kırk sekiz ile altmışın ortak böleni on iki. E zaten dört sınıf buradan çıkıyor. beş sınıf buradan çıkıyor. İmkansız bakın. Zaten dokuzu geçti şu an. dokuz oldu. Yukarıda bir de B sınıfı var. Peki başka bir durum daha var mı? Var. Ona da bakalım arkadaşlar. B ile C'nin. B ile C'nin otuz iki ile altmışın ortak bir böleni. Şimdi kaç var arkadaşlar? dört var. dörde bölseniz sekiz, dörde bölseniz on beş. Yine işime yaramadı. Demek ki ilk bulduğum durum en az sınıf sayısının olduğu durummuş ki cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen yedi eş parçaya ayrılmış sayı doğrusunun işaretlenmiş noktalarının her birine ardışık tam sayılar yazılacaktır. Bu sayı doğrusu aşağıdaki gibi kırmızı, yeşil ve pembe dikdörtgensel bölgelere ayrılmıştır. Kırmızı ve pembe dikdörtgenin birer kenarları işaretlenmiş noktalardan, yeşil dikdörtgenin kenarları ise işaretlenmiş noktaların orta noktasından geçmektedir. Yani şunlar tam orta noktaymış arkadaşlar. Peki bu sayı doğrusuna ardışık tam sayılar kök on sayısı her durumda kırmızı. Kök yirmi dört sayısı kök on kaça eşit? Yaklaşık olarak üç nokta birlerde falan arkadaşlar. Kök yirmi dörtte dört nokta sekiz, dört nokta dokuzlarda falan. Ve kök yirmi dört sayısı da her durumda yeşil bölgede olacak biçimde farklı şekillerde yazılabilmektedir. Buna göre aşağıdaki kareköklü ifadelerden hangisi her durumda pembe bölgededir demiş. Şimdi üç nokta bir nerelerde olabilir? Ee, üç nokta bir şuralarda bir yerde olabilir. O zaman şurası mesela üç olabilir. iki olabilir. Şurası bir. E, üç nokta birlerde falan olursa yani şuralarda, özür dilerim. Şuralarda bir yerde olabilir arkadaşlar. üçü biraz geçmiş olabilir. Sonra burası dört, beş, altı, altı buçuk, yedi, sekiz gibi olabilir. Şimdi dört nokta dokuz yeşilin içerisinde mi? dört nokta dokuz şuralarda bir yerde. Şu an ilk durum oldu. Peki şöyle bir şey olabilir mi? Onu da başka bir renkle gösterelim mesela. Ee, üç burada değil de şurada olsa arkadaşlar. O zaman burası iki olur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu da ikinci durum. Mesela üç nokta bir o zaman şu kök on şuralarda bir yerde olur. E, dört nokta dokuz şuralarda bir yerde olur. dört nokta dokuz şuralarda bir yerde olur. Oldu mu? Oldu. Daha farklı bir şey olabilir mi? Hani denemek istesek. Şimdi bakalım. iki, yani bir yazdık, iki yazdık. üç burada olsa dört, beş olur ki olmaz. Niye? Kök yirmi dört bu sefer şuraya geldi. Demek ki burada olmuyor. Hani ileri gidemiyoruz. bir, iki, üç olmadı. Peki sıfır burada olsaydı, hani sıfır, bir, iki, üç desem yine kök on bu sefer kırmızının dışına çıktı ki demek ki şu an bu durumda olamaz. iki tane durum var. Peki o zaman arkadaşlar bakalım, ya yedi ile sekiz işte altı buçuktan biraz büyük ya da yedi buçuktan biraz büyük bir şey olması lazım.
Kök kırk beş. Kök kırk beşe baktığınız zaman kök kırk beş nerelerde arkadaşlar? Şimdi yediye yakın mı? Yakın. Ee, ama ha, alttaki bölgeye uygun mu? Değil. Alttaki mavi ile işaretlediğim yere uygun değil. O zaman A şıkkı gitti. Peki kök elli? Kök elli yediye çok yakın ama yine alttakine uygun değil, gitti. Kök altmış. Kök altmış yedi ile sekiz arasında üsttekine uygun mu? Uygun. Peki kök altmış kime daha yakın? yedi buçuğa mı? yedi ile yedi buçuk arasında mı? yedi buçuk ile sekiz arasında mı? Yani şu sayılardan hangisine yakın? Şimdi kök altmış sekize daha yakın. Demek ki alttaki duruma da yakın. O zaman bakın kök altmış hem üsttekine, şuralarda bir yerde, şuralarda bir yerde ya da buralarda bir yerde olması lazım. Sağlar. Peki kök altmış beş sağlar mı? Sağlamaz. Üsttekine uygun değil. Demek ki cevabımız neymiş? C seçeneği.